Nana kız, nana bitmeli hiç arama. Kont ya da kontra volta değil. Oh shit, o ben değilim, Wolverine. Bana gelir on bin fit bile çok derin. Atmosferin dışındayım, kafta önem. Ama kızlar fena, nasıl bir kafa altmış altı çağrı yapmak. Başka bir şans araya. Önümde artık varsa nasıl bir şey. Rockçı kızları severim, yes. Hepsi veriyor ters ama bok olabiliyor. Hey, bu benim sikim. Şu götüne bir şey söyle siki. Kahretsin bize zevat gördü pipi. Amına kodumun karısı lahmacun yemiş. Ben de bunu yeterince temizleyememişim. Ertesi gün anladım anca sikik bir fahişe ağzına alıp deyince. Bu soğan kokuyor aga. Aga orospunun evladı seni. Al git bütün paramı, yeter ki bırak ağzındaki siktiğimin travestisi. İşim olmaz sizinle bir gün olsam dahi fakirim. Nana kız.